Kondosan.
Bir varmış, bir yokmuş. Süslü için o gün son derece sakin başlamış. Ama henüz olacaklardan haberdar değilmiş.
Süslü. Süslü. Süslü.
Ne oldu? Yangın mı var? Herkes iyi mi?
Yangın var. Süslü. Kalbimde bir yangın var.
Ne?
Güzeller güzeli Fırfır sonunda teklifimi kabul etti. Ve akşam yemeğe gideceğiz.
Aa, bu harika.
Harika ama benim kıyafetlere ihtiyacım var.
Bu halledilebilir.
Bir de güzel yemekleri olan bir yere.
Bu da halledilebilir.
Bir de çok güzel görünmem gerek.
Ha, o bizi biraz zorlar. Tamam, tamam. Şaka yaptım. Ama görünüşünden çok şu kokundan kurtulalım.
Kokum mu? E ben çok güzel kokmuyor muyum?
Bozuk süt gibi kokuyorsun.
İyi, e, haklı olabilirsin. Peki ne yapacağız?
Süslü'nün kurdun temizlenmesi için bir planı varmış.
Gir.
Aa.
Gir dedim. Biraz daha bekleyeceğiz, hepsi bu. Şimdi sıra parfümde.
Aa.
Hı hı. Şimdi arı kovanından git biraz bal al.
Aa!
Bal olmadı, o zaman biraz süt sağ getir.
Aa!
Yok, biz en iyisi çilek toplayalım. Parçala. Ez. Karıştır. Ah, harika oldu. Şimdi hazırlanabilirsin.
Nasıl oldum?
Parfümümüzü unutmayalım. Ah, mis gibi oldu. İşte şimdi harikasın.
Kurt ormanda çok güzel bir yer hazırlamış. Çiçekleriyle Fırfır'ı beklemeye başlamış. Fırfır geldiğinde ise...
Sakin ol.
Hoş geldin Fırfır.
Hoş bulduk. Sen ne kokuyorsun? Çilek mi? Nasıl bir kurt çilek kokar? Görülmüş şey değil. Sana bakmak bile istemiyorum şu an. Kurtların yüz karası.
E, ama ben e, güzel koksun diye sürmüştüm. E, çok mu sıktık acaba?
Üzgünüm kurt. Ben ne bileyim bu fırfırın bozuk süt kokusu sevdiğini. Bir dahaki sefere parfüm yok, söz veriyorum.
<coughs>
Hey çocuklar! Lütfen yardım edin. Kurt bizi balonlara hapsetti. Telefon veya tabletinizden önce buraya, sonra da buraya tıklayıp bizi kurtarabilirsiniz. Sizi bekliyoruz.
Bir varmış, bir yokmuş. Ormanda hafta sonu bir kostüm partisi yapılacakmış. Süslü davetli olduğu için çok heyecanlıymış.
Partiye bir melek olarak katılmak istemiş. Tüm hazırlıkları bitince ayna karşısında kendine şöyle bir bakmış ve demiş ki:
Gerçekten bir melek gibi oldum. Süslü, sen bu işi biliyorsun. Çok iyi biliyorsun. <laughs>
Bu da nesi? Bu hafta sonu yapılacak kostüm partisine davetlisiniz. En farklı, en güzel kostümü giyene sürpriz ödül var. Ay, bayılırım sürprizlere, bayılırım ödüllere. <laughs>
Hain kurt kostüm partisi için kendisine çok farklı bir kostüm dikmeye başlamış. Kostümün tüylerini pamuktan, gözlerini kömürden yapmış. Kostüm neredeyse hazırmış. Tek bir eksik kalmış, o da fermuar.
Fermuarım yok ama bu süslünün bir sürü vardır. Hemen gidip ondan alayım.
Süslü'nün evine gelen kurt açık pencereden Süslü'nün diktiği kostümü görmüş ve çok kıskanmış.
Şu fermuarı alayım da görsün gününü. <laughs> Sürpriz ödül benim olacak.
Unutmadan şu bozuk fermuarı atayım. Nerede ki şimdi? Buradaydı. Neyse.
Ha, şimdi gerçek bir kuzu oldum işte. Partinin yıldızı ben olacağım. <laughs> Me, me, me.
Günler hızla akıp geçmiş ve parti vakti gelmiş. Süslü Keçi parti alanına girdiği an tüm gözler üzerine çevrilmiş. Süslü Keçi'nin alkışlandığını gören kurt kıskançlıktan çatlamış.
Şimdi sıra bende. Görsünler bakalım en güzel kostüm kimin? Tata!
O anda içeri polis girer.
Bir dakika. Sessiz olun. Bir saman hırsızlığı için buradayım.
Ha? Hırsız mı? Burada mı? Yazıklar olsun.
E bakalım polis bey bizde resme kimmiş bu hırsız?
Sen bir de benimle dalga mı geçiyorsun? Yakalayın!
Bırakın beni, ben masumum. E, ben ben kurt, kurt. Tanımadınız mı?
Nasıl kurt? Sen bildiğin kuzusun işte. Kurt olduğunu kanıtla hadi.
Aa! Şu hırsıza bakın. Kurt numarası yapmak için neler yapıyor.
Sıkışan fermuar bir türlü de açılmayınca kendi yaptığı kostümden çıkamamış ve tutuklanmış.
Ama sürpriz hediyeyi kazanacaktım ben. <laughs> Hem de en istediğim şey bu hediye. <laughs> Kurtum ben yahu. Me. Me. Hey, orada mısınız? Ufak bir duyurum var. Biz bir oyun çıkardık. Küçük yavruların bu sefer elimden kaçamayacaklarına eminim. Sizin yardımınızla kaçabilirler de tabii. Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Şu an bizi telefon ya da tabletten izliyorsanız, önce buraya, sonra buraya basın ve oyunumuzu indirin. İşte oldu. Artık keçileri kurtarmak sizin elinizde.
Hey çocuklar! Yeni videolarımızdan haberdar olmak için hemen abone olun ve zili tıklamayı da unutmayın.